Zamanı. Tık tık tık. Çıkırt merhaba. Merhaba Yaren. Merhaba Aslı, gel gel. Gel bak şuradan sepeti alalım. Gel sen de otur şöyle. Ay düştü. Hı. Ben hazırladım her şeyi, tabak çanakları da. Hı. Tamam. Sonra etraf temizlemek için süpürge ve şey. Ondan sonra birazcık para alalım yanımıza. Bir tane telefon alalım. Sonra ne alalım başka? Ha şurada uçurtmamız var. Tamam. Artık gidebiliriz. Evet, burası uygun gibi gözüküyor. Buraya yapalım pikniğimizi. Bence de. Örtümüzü açalım. Hmm. Tamam. Şimdi şuradan çorbamızı, ondan sonra öbür yemeğimizi alalım. Burada da iki tabak alalım. Biri sana, biri bana. İçeceklerimiz ay düştü. Tamam. Artık yemeğe başlayabiliriz. Evet. Ee, biraz da sohbet edelim yerken. Ne yapıyorsun sen Zeynep? Ben iyiyim. İşte oturuyorum hep evde. Sıkıldım. Şu an sıkıldım yani. O yüzden böyle yapalım dedim. Neyse hadi yemeğimizi yiyelim. Ay düşüyorum sürekli. Şöyle oturayım bari. Ay.
Ben yedim yemeğimi, sen de yedin mi? Evet yedim. Birazcık oyun oynayalım mı? Oynayalım. Ne oynayalım? Burada internet de çekmez ki, oyuncak da almadık yanımıza. Hmm, evet almadık. Neyse şurayı bir temizle, e, şurayı bir toplayalım. Sonra doğayı birazcık e, temizleyelim. Birazcık yerler pis, bir şeyler atmışlar insanlar. Süpürgemizi de alalım. Ay ben birazcık oturacağım. Tamam sen otur. Allah Allah, bunlar ne? Aa bunlar benim buraya düşmüşler. Ben de bunları arıyordum. Neyse iyi oldu. Biraz sonra da birazcık uçurtma oynarız. Hı hı. Tamam, burasının işi bitti. Hadi uçurtma oynayalım. Hı. Şuradan çıkartalım. Ay çıkaramadık. Neyse ya, başka sohbet edelim mesela. Hmm, ne yapalım sohbet edelim. Ama ben birazcık üşüdüm. Üstüme şunu örtmek istiyorum. Barbie bir şey diyeceğim. Efendim şey e, sen hani e, bana bir kere şey demiştin ya. Ben, ben üniversiteye gitmek istemiyorum demiştin ya. İşte bence üniversite çok eğlenceli bir şey. Bence gitmelisin. Ama ya ben istemiyorum. Evde geçirmek istiyorum üniversite zamanımı. Uy. Bak annegil ne dedi? Annegil de istiyor gitmem ama ben istemiyorum gitmek ya. Ama bak gitmen lazım senin. Of iyi. Hadi gidelim zaman evimize. İyi tamam gidelim ya. Tamam geldik. Evet arkadaşlar. Bugünlük videom kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.